Herkese merhaba. Bugünlerden cumartesi. Yine bir salgın, salgınlar çıkmış. Adları R S V, Enflüenza, Norovirüs, mers, onu, ondan sonra yeni tip koronavirüs çıkmış. Nasıl başlıyor? Yüksek ateş, yüksek ateş ve öksürükle. Bunların için ne yapmalısınız? Biliyor musunuz? Tabii ki bilmiyorsunuz. Neden bilmiyorsunuz? Hiçbir zaman yapmadığınız için ya bilmiyorsunuz. Ben anlatayım ne yaptığını, yapacağınızı. Ona göre bil-, biliniz. Ne yapacaksınız? R S V virüsü kapmamak için, mers virüsü kapmamak için, kuş gribi çıkmış bir de. Kuş gribi virüsü kapmamak için, R S influenza virüsü kapmamak için ne yapmalısınız? Onların için ne yapmalısınız? Anlat-, anlatıyorum. Mes-, mesafe, hijyen, tokalaşma, sarılışma, öpüşme yok. Ne var? Tabii ki hiç yapmadığınız şeylere neler neler unuttunuz. Neden unuttunuz? Çünkü hiç yapmadığınız için unuttunuz olabilir. Onlar da hiç yapmadığınız şeyler, unuttuğunuz şeyler bunlar. Maske, hijyen, tokalaşma, öpüşme, sarılışma yok. Maske, maske takacaksınız. üç dört, üç dört mesafe merhaba yapacaksınız. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. üç dört mesafeden eyvallah gibi, yani böyle eyvallah. Merhaba, böyle yapacaksınız merhaba. Tokalaşma yok.
R S V, enflüanza, kuş gribi, mers virüsü, Nora virüsü, hiç onları kapmamak için hiç yapmadığınız şeyler şunlardı. Maske. Özellikle maske hiçbir zaman takmadınız. Kalkmıştı ama geri döndü maskeler. Onun için maske, evinize maske almalısınız. <clears throat> Ee, hijyen yapmalısınız. Tokalaşma yok. Tokalaşmayacaksınız. Sarılışmayacaksınız. Öpüşmeyeceksiniz. Öpüşmeyeceksiniz. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Maske, hijyen, toka, maske, hijyen, maske, hijyen, onlar yapacaksınız.
Yeter ya.
Mesafe yapacaksınız.
Yeter. Evdekiler gidiyorsa diyorum yeter artık.
Onları yapmak için, kapamak için maske takmalısınız, takmalısınız. Artık maskeler geri döndü ve üstelik koronavirüs salgını geri döndü.
Yesin.
Onun için bütün ne varsa
Ha, millete götürüyor onu.
maske takmak zorundasınız.
Maske.
Neyse. Bugünlerden, bugünlerden, bugün, bugünlerden, bugünlerden bu kadar. İyi günler. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.